Merhaba sevgili Koç burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse falınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Çok temiz ve ferah bir fal. Sevgili koçlar, bugünlerde niyetinizdeki, düşüncelerinizdeki her neyse yavaş yavaş size doğru geldiğini göreceksiniz. Bu arada çok sıcak çocuklar. Bir tane balık. Fakat bu balığın kafası kuş kafası gibi. Karşısında bir kap, kurbağa. Kurbağa engel olmaya çalışmış. Bir göz, bir nazar, büyük bir kısmet geliyor. Fakat bu kurbağa engel olmaya çalışmış. Yüreğinize duyacağınız bir haber sanki böyle oturacak. Yıllar öncesiyle bağlantılı. Yaşadığınız bir ilişki, belki sizi seven, sevdiğiniz bir insan, işte ayrılmak zorunda kaldığınız, terk ettiğiniz vesaire vesaire. Bir insanla ilgili alacağınız bir haber kafanızı karıştırabilir, biraz duygusal olabilirsiniz sevgili koçlar. Kalabalıklar var, iri yarı bir adam var. İri yarı bir adam ve karşısında daha narin bir kadın. Bunlar ayak üzeri bir şeyler konuşuyorlar ama adam biraz gergin ve sinirli. Bu aile reisi olabilir, karı koca bir tartışıyor olabilirler. Malum bayram geliyor işte, kurban alım satımı bilmem ne. Çocuklar şu halimi görüyor musunuz? Su akıtıyorum resmen, su. Yani yemeğiyle içmeyle değil de böyle sıcaktan eriyerek kilo verebilirim. <laughs> İşime gelir. Evet canlarım, <coughs> temiz, ferah bir döneme giriyorsunuz. Biraz duygusal karışıklık olabilir. Aile içinde, eşler arasında böyle bir anlaşmazlık olabilir ama bu tatlı sert bir çekişme. Hani kurban alalım ya da tatile gidelim, şu gün yapalım, bugün yapalım. Bunun sıkıntısı olabilir. Sevgili koçlar, uzaklardan geleniniz var. Yollarınız ve niyetiniz açık. Neye niyet ettiyseniz onun kısa zamanda ayağınıza geldiğini görebilirsiniz. Bir şey çıkmış. Orak. Orak mı derler herhalde. Bir ekin ekme durumu var. Yani bir umudun var. Artık hazırlamışsın küreğini, orağını, çapanı vesaire. Emeklerinin karşılığını, ekinlerini toplama zamanı. Neye mücadele ettiysen, ne için uğraştıysan şimdi de bunun hayırlı sonuçlarını alma zamanı diyebilirim. İnşallah diyelim. Şöyle tabağımızı akıtalım arkadaşlar. Evet, bu iç dünyanız. Hane içi biraz karışık.
Biraz kendini bulma e, çabaların olabilir. Kendini arıyorsundur. Ailenle, çocuklarınla, geçmişinle, belki yalnız bir babasın, belki yalnız bir annesin, çocuğunu büyütmek zorunda kalan. Biraz <clears throat> kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsin. Biraz duygusallık, biraz da kıskançlık var. Ama alacağın öyle güzel haberler var ki bir ağaç dolusu sincap düşünün. Sevinç haberiniz geliyor ve bir kutlama yapılabilir. Devlet konumuyla ilgili bir işiniz varsa işinizle ilgili bazı koşuşturmalar olabilir bu hafta. Ee, bir karar vermeniz isteniyorsa bu kararı iyi düşünün, mantıklı düşünün. Çok şişman bir kuş haline girmiş. Çok şişman bir kuş. Kuş haberdir, kısmettir, nasiptir ve kuşun önünde de bir köpek yatıyor, sadakat. Yani beklediğin haberler beklediğinden de fazla güzel bir biçimde gelebilir. Görüşmelerin güzel geçebilir. Müracaatında dönüşler olabilir sevgili koçlar. Bu haftayı iyi değerlendirin. Şimdi evlilik, evli olan ve eşiyle arasında problemler olan bazı koç burçları var. Bunlar da geçmişte yüreğine yer etmiş ama bir sebepten ayrılmış olduğu bir insana karşı olan özlem, <clears throat> o insanı görme arzusu olabilir. Bunun için lütfen biraz daha dikkatli olun. Ee, yazık yanınızdaki kadına da erkeğe de. Hani evet kalpteki unutulmuyor ama işte ona göre de tedbirinizi alın diyeceğim. Evet, niyetin deven hanende bir cami çıkmış, duaya yoruyorum. Malum Kabe'de olup hac vaziyetini, vazifesini gören Müslüman kardeşlerimiz var. Allah'ım hepsinin hacını kabul etsin. Arkadaşlar meleğiniz var. Temsili bir meleğiniz var. Kanatlarını açmış ve onun üzerinde de hemen bir kartalınız çıkmış. Niyetin, dileğin her neyse kısa zamanda olumlu bir şekilde olacak. Yeter ki sakin ol, yeter ki ne istediğini bil, ona göre karar ver. Hakkınızda hayırlısı diyelim. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap, bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım. Havalar çok sıcak, onların en çok ona ihtiyacı var. Güzel bir hafta sizin olsun. Mutluluklar sizin olsun, sevgi sizin olsun, sağlık sizin olsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.